Merhaba. yirmi Temmuz iki bin yirmi Haftanın Psikolojisi bölüm altı ve konumuz hoşgörü. Size iyi seyirler, bana kolay gelsin diyerek başlıyorum. Geçtiğimiz hafta öncelikler ve tercihleri konuştuk. Teşekkürler geldi, beğeniler geldi, yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum ben de size. Ama Cuma günü bir video yayınladım. O oldukça reytingi yüksek oldu. Rahat bir insana batar mı videosu. En son baktığımda üç gün içinde iki bin altı yüzden fazla izlenme vardı. Bunun için özellikle teşekkür ederim. Sevgili hocam Bahadır Ala da bana dedi ki bireysel mutluluğun formülünü verdin ama sosyal ortamdayız. Diğer insanlar bizi etkiliyor. Mutlu olmak sadece bize mi bağlı diye sordu. Yanıt vereyim sevgili abim. Evet. Hem bu sorunun neden öyle olduğunu hem de bu haftanın konusunu birlikte anlatmaya çalışacağım. Bu konuyu ele almamın sebebi bu sefer ulusal bir gündem değil, yerel bir gündemle ilgiliydi. İlk uzman olarak çalıştığım yerde olan olaylarla ilgiliydi. Ben uzmanlığı hak ettiğimde Karamürsel Devlet Hastanesi'ne atandım ve iki yıl kadar orada çalıştım. Orada bazı olaylar yumağı oldu. Ee, yerel bir gündem gibi olsa da aslında ulusal bir gündem, hatta global bir gündem olduğunu düşünüyorum. Karamürsel huzurun başkenti parolasıyla hareket etmeye çalışan bir belediyeye, bir zihniyete sahip. Ne mi oldu orada? Huzurun başkenti olmaya çalışan ilçede bir kadın fotoğrafçı iki tane erkeğin fotoğraflarını çekti. Bu erkeklerin biri eşcinsel, birinde biseksüel olduğunu öğrendik. Ve bunlar sosyal medyada, bu fotoğrafçının sosyal medyasında bu fotoğraflar yayınlandı. Sonra bir siyasi partinin ilçe başkanı bu fotoğraflarla ilgili yine sosyal medyadan yorum yaptı. Şu an o yorumları ve fotoğrafları görme şansınız yok. İki kişi de bunları kaldırdı. Ben de hem fotoğraflarda gördüğüm hem de bu siyasi partinin ilçe başkanının yorumlarında gördüğüm, hatırladığım şuydu. Ben bunları görmeye mecbur muyum diye bir ifade vardı. Tabii ki değilsin Sayın Başkanım. Görmek zorunda değilsin. Sosyal medyada neyi görüp neyi göremeyeceğimize kendimiz karar veriyoruz. Hoşumuza gitmeyen, sevmediğimiz şeyleri takip etmiyoruz veya engelliyoruz, yasaklıyoruz. Özgür olan bir medya, sosyal medya ve en güzel tarafı da bu kadar özgür olabilmesi. Çünkü istediğinizi engelleyebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Takip etmek istemiyorsanız takip etmiyorsunuz. Yani burnunuzun Nasıl da o söz? Hani istenmeyen ot insanın burnunda biter. Sizin öyle bir şansınız yok. Benim de yok. Ben mesela fotoğrafçıyı takip etmek istemiyorsam, rahatsız oluyorsam kapatıveriyorum. Takipten çıkıyorum, oluyor bitiyor. Ha o beni takip etsin istemiyorsam onu da engelleyiveriyorum. Tam olarak özgür bir alan olan sosyal medya umarım hep var olacak. Bu ara onunla ilgili tartışmalar da var ama e, özgür ortamın hiç kapanmamasını diliyorum. E, özgürlükten bahsettik. Özgürlük ne demek? Dilim döndüğünce onu açıklayayım. Özgürlük öncelikle sınırsız olmak demek değil. Tam tersi, özgürlük sınırlarının belli olması demek. Bunu şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım. Türkiye Cumhuriyeti, yaşadığımız ülke, özgür bir ülke. Bu özgürlüğü biz nasıl sağlıyoruz? Sınırlarımızı koruyarak, sınırlarımızı belli ederek sağlıyoruz. E bizim de özgürlüğümüzü belirlememiz için sınırlarımızı belli etmemiz gerekiyor. E, özgürlüğün önemli bir şartı başkasının özgürlüğüne de müdahale etmemek, çatışmamak. Yani başkasının sınırlarına müdahale etmemek. E, başkalarının sınırlarına müdahale edince ya işgalci ya emperyalist oluyoruz. İşgalci ve emper-, emperyalist olmak ister misiniz? Yalnız sizin. Şimdi biz tekrar olaya dönecek olursak, e, bu kadın fotoğrafçının çektiği fotoğraflardan sonra işte bu ilçe başkanının açıklamaları, olay bir anda halkın da gündemine geldi ve maalesef bu iki kişi tehdit edilmeye, fotoğrafçının dükkanı ile ilgili tehdit edilmeye başlandı. Suçlamalar olmaya başladı, hakaretler olmaya başladı ve olay hukuki sürece şu an gitti diye biliyorum. Şu an o kadın fotoğrafçının dükkanının önünde polis arabası duruyor bildiğim kadarıyla. Eğer son bir iki günde bir değişiklik olmadıysa. Şimdi biz kısıtlı olan zamanımızı, enerjimizi, vaktimizi, nakdimizi neyle harcadık? Bu olaylarla harcadık. E geçtiğimiz haftanın gündemine birazcık vurgu yapayım. E bizim önceliğimiz, bizim tercihlerimiz bu yönde mi? Yani biz bunlara mı vakit harcamak istiyoruz? Bunlara mı enerji harcamak istiyoruz? Sorunun yanıtı yine sizsiniz. Peki niye bu kadar olay oldu? Çünkü hoşgörü yok. Hoşgörü ne? Önce şunu söyleyeyim. Hoşgörü karşı tarafı onaylamak, kabul etmek demek değil. Hoşgörü karşımızdakinin yaşamına karışmamak, kendi doğru ve inançlarıyla yaşamasına müdahale etmemek demek. Yaşamı doğru yanlış, iyi kötü diye ayırmamak, güzel çirkin diye ayırmamaktır. Yani hayata sadece tercihler gözüyle baktığınızda hoşgörü sahibi olmuş olursunuz.
Ben bugün ülkemle ilgili gerçekten çok kaygılıyım. Sevgili yardımcım Merve de diyor, hocam hemen hemen her konu işlediğinizde aynı örneği veriyorsunuz ama çok güzel bir örnek. Adile Naşit, Münir Özkul. Burada da yine geçti Merve. Turşu suyunu tartışıyorlar arkadaşlar. Sirkeyle mi daha iyi olur, limonla mı? Sabaha kadar tartışın, bir şey çıkar mı? Biz de bugün ülkede tıpkı bu turşu suyu tartışması gibi yaşıyoruz. Vatanın nasıl sevilip sevilmeyeceğini, sevginin nasıl ifade edileceğini, dini vecibelerin nasıl yerine getirilip nasıl getirilmeyeceğini, erkek pembe giyer mi giymez mi, saçını toplar mı toplamaz mı gibi bir yere varamayacağımız konuları tartışıyoruz. E bunun sonucunda kutuplaşıyoruz ve kavga ediyoruz. Sanki doğruyu yanlışı bilme lüksümüz varmış gibi biz de zannedip duruyoruz. Bugün ülkemizin büyük çoğunluğu elhamdülillah Müslüman olduğunu söylüyor. Elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Peki bizim inancımıza göre, İslamiyet'e göre hüküm vermek bir insana düşer mi? Bizim inancımıza göre hüküm kimin? Peki biz hüküm verdiğimizde acaba kendimizi neyin yerine koyuyoruz? Şimdi bunların sorularının yanıtlarını siz kendi kendinize verin. Ama hüküm vermek bence biz insana düşmez, haddimiz değil. Anadolu yaşadığımız coğrafyaya baktığımızda çeşitli medeniyetler kurmuşuz. Kültürler oluşturmuşuz. Hep çok kültürlü olmuşuz. Biz ne zaman çok kültürlülüğe zenginlik gözüyle bakıp bir arada yaşadıysak medeniyetimiz yükselmiş. Ne zaman çok kültürlülüğe kusur gibi baktıysak fakirleşip çöküp gitmişiz. Çünkü ayrışmak, ayrıştırmak, karşı tarafı suçlamak, düşman ilan etmek kazandırmaz, her zaman kaybettirir. Siz birini suçladığınız an, eleştirdiğiniz an onun inançlarına, onun değerlerine o kişinin daha çok bağlanmasına yol açarsınız. O kişinin inançları için daha çok mücadele etmesine yol açarsınız. Peki biz hiç mi yorum yapmayacağız? Hiç mi bir şey demeyeceğiz? Hiç mi fikrimizi beyan etmeyeceğiz? Tabii ki edeceğiz. Tabii ki söyleyeceğiz. Ama nasıl yapacağız? Haddimizi, sınırımızı bilerek, karşı tarafın sınırına bulaşmadan bunları yapacağız. Kendi yaşamımızdaki değerleri, öncelikleri, neyi neden yapıp neden yapmadığımızı, neyin nasıl olacağıyla ilgili fikir ve inançlarımızı söyleyeceğiz. Ama karşı tarafa bunları dayatmayacağız. Yani biz kendi benliğimizi oluşturacağız. Ben olacağız. Ben olmak bizim ülkemizde maalesef bencillik olarak kabul ediliyor. Halbuki ben demek bencillik değil. Tam tersi sen demek bencillik. Ülkelerden örnek verdik.
Bizim ülkemizin kendi bütünlüğünü koruması, kendi içinde neyi yapıp neyi yapmayacağına karar vermesi bencillik midir? Yoksa özgürlük sınırını korumak demektir. Başkasının nasıl yaşayacağına, ne yapıp ne yapacağına karışmaya çalışmayacağız. Eğer o kişi bize soruyorsa, bizden tavsiye istiyorsa, yardım istiyorsa yapacağız. Ama eğer bizden bir şey talep etmiyorsa onun yerine bir şey yapmaya çalışmayalım. Çünkü istenmeden verilen tavsiye, nasihat hakaret yerine geçer. Aklınızın bir köşesinde kalsın. E karşı taraf bundan acı çekiyor. Ama karşı taraf bunda sorun yaşıyor. Değil mi Bahadır abi? Diyorsun ya öğrenciler bunu kabul etmiyor. Sevgili abicim, sevgili hocam, o yaşadıklarının, yaptıklarının ve yapmadıklarının sorumluluğu ona ait. Başkalarının duyguları, başkalarının inançları benim sorumluluğumda değil. Bugün dini konulara biraz daha fazla değindim, farkındayım. Ama güzel örnek olduğunu düşünüyorum. Hazreti Muhammed'e amcası inanmamış, dini kabul etmemiş. Çok üzülmüş bunun üzerine peygamber. Ve bu üzüntüyü yaşarken Allah bir ayet göndermiş. Nahl suresi seksen ikinci ayeti demiş ki: Ey Resulüm, sana yüz çevriliyorsa, sana sırt çevriliyorsa sana düşen apaçık tebliğdir. Anlatırız, geçer gider. Bildiğim kadarıyla amcası bu tebliğden sonra altı yıl daha yaşamamış. Peygambere nasip olmayan bir şey sana mı nasip olacak, bana mı nasip olacak? Onun yapmadığı bir şeyi ben mi yapabileceğim? Sen kimsin, ben kimim ki birinin bir inancını değiştireceğim, onu farklılaştırabileceğim. Allah hepimize o konuda had bilmeyi nasip etsin. Bu coğrafyanın yetiştirdiği komik filozof Nasrettin Hoca hikayesinde veya fıkrasında aslında mutlu ve huzurlu yaşamın sırrını çok güzel vermiş. Hikaye veya fıkra şöyle oluyor. Bir gün biri geliyor diyor ki hocaya, hoca hoca bir tepsi baklava geçti gördün mü? Bana ne demiş hoca. Ama hocam senin eve gidiyor. O zaman sana ne demiş. İşte hayatın sırrı aslında bu kadar basit. Bana ne senin hayatından, sana ne benim hayatımdan. Bizim kendi hayatımızı, bildiğimiz hayatı yaşamamız gerekiyor. Başkasının bildiği hayatı yaşamasına da müdahale etmememiz. Ne ona karışmamız ne de kendi hayatımıza karıştırmamamız gerekiyor. Ülkeler gibi benim kendi ülkemde nasıl yaşayacağım, neyi nasıl yapacağımı kimi ilgilendirir? Başkasının ülkesinin ne yapıp ne yapacağı bizden bir talep gelmediği sürece bizi ilgilendirir mi? Sorarım size. Bu bereketli topraklarda yetişen Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki biz bu dünyada yaşamıyoruz. Sadece bu dünyadan geçiyoruz. Bana inanmıyorsanız Konya Otogarı'na gittiğinde kocaman sözünü görürsünüz orada. Bakarsınız.
Eğer bir Mevlana değilsek, bir Fatih değilsek, bir Atatürk değilsek yetmiş seksen yıldan sonra kimse bizi hatırlamayacak. Esamemiz bile okunmayacak. Koskoca bir evrende nokta kadar bir gezegende, nokta kadar bir yer kaplıyoruz ve zamana baktığımızda nokta kadar bir zaman yaşıyoruz. Neyin kafasını yaşıyoruz? Bir şeyleri değiştirmeye, bir şeyleri dizayn etmeye çalışıyoruz. Biz insanlar olarak biraz ekip, biraz dikip yaşayıp gidecektik. Ne ara bu kadar müdahale etmeye karar verdik? Vallahi bunu kafa yormak, biraz gözden geçirmek gerekiyor. Son olarak önerim size şu olacak. Hayatta hoşgörüsüz olduğunuz tek bir şey olsun. O da hoşgörüsüzlük. Hoşgörüsüzlük dışında hiçbir hoşgörüsüzlüğünüz olmasın. Kendi hayatınızı yaşayın. Başkalarının yaşadığı hayata burnunuzu sokmayın. Çünkü başkasını değiştirebilme, başkasına müdahale edebilme alanınız yok. Eğer ona niyet ederseniz kendinizi ya çaresiz ya öfkeli hissedersiniz. E herhalde çaresizlik ve öfkeyle yaşamak istemezsiniz. O yüzden kendi hayatınıza bakın. Geçip gidelim bu hayattan, yaşayıp gidelim. Bir hoş seda bırakmaksa bu dünyada amacımız. Ona göre ne yapacağımızı daha farkındalıkla karar vererek yaşayıp gidelim. Son dedim ama son olarak başka bir şey söyleyeceğim. Yarın benim oğlumun doğum günü. altıncı yaşını dolduracak. Onun ve bütün insanların ömürleri boyunca iyilik, sevgi ve umutla yakın olmalarını diliyorum. Haftaya başka bir gündemde konuşmak, fikirlerimi size sunmak için sizleri bekliyorum. Hepinize iyilik, sevgi ve umut dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.